Barış, Erdi abimiz hoş geldi, sefa geldi.
Hoş geldin abi. Kanalımıza da hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ ol. Eyvallah, teşekkür ederim.
Erdi abimiz arabayı böyle almış, bu vaziyette almış ama arabası bak, kaplamaya bak. Görüyor musun? Aslında Erdi abim bu arabayı çok severek almış ama fotoğraflara kapılmış. Gitmiş, daha geri de dönememiş. Almış. Şimdi diyor ki aynı arabayı bana yeni bir şekilde, güncel bir şekilde aynısını istiyorum ama temiz şekilde istiyorum. Doğru mudur abi?
İtalyan kalite.
İtalyano.
İtalyan kalite.
<laughs>
Peki neleri değiştireceğiz?
Bunda dodikleri değişiyoruz. Kaplamasını değişiyoruz. <laughs> Bu kadar. <laughs> Başka bir şey yok. Alkış. Erdi abi neyi değişiyoruz abi?
Abi scoop yapacağım. Arkaya koruma yapacağım.
Sevmediklerini göstereyim sana. Gel buraya. Buraya gel kankacığım. Bak mesela bunu sevmiyor. Bunu mesela sevmiyor. Başka abi?
Abi neler yapıyor?
Canımız sağ olsun, daha iyisi olacağı için problem yok.
Başka sen söyle ben.
Aydınlatmaları sevmiyorum. Aydınlatmalarda daha güzel alt aydınlatma. Yukarı bir scoop istiyorum. Arkaya bagaj koruması istiyorum. Yeni bir sepet. Yeni bir tarz istiyorum. Yeni bir renk istiyorum abi.
Evet, koltuk döşemeleri var abimin. Alkol dökülmüş galiba. Alkol mü diyeyim abi? Ne diyeyim ona?
Dezenfektan.
Koltuk döşemeleri yenilenecek. İçinde komple boya işlemleri yapacağız aracı. Yani araca komple yeni baştan yeni bir kaplama yapıyoruz. Yeni bir dodiklerini yapıyoruz. Basamaklarını elden geçiriyoruz.
Güzel bir egzoz sistemi.
O zaman şöyle bir egzoz sistemi yapalım Erdi abiye. Kumandalı olsun. Telefonla Bluetooth'le bağlansın. İstediği egzoz sesini de alsın.
Aynen öyle.
Öyle bir sistem yapalım o zaman.
Önce Allah, sonra size.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
O zaman videonun sonunda görüşüyor muyuz?
Görüşürüz. Daha iyisiyle karşılaşacağıma eminim.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum Erdi abime, sağ olsun. Bizi seçtiği için.
Ne yapıyoruz?
Ben seni montajhaneye gönderiyorum.
And deception, raising your weapon. Every word you speak dripping with venom. You're playing with fire, preparing for war. I'm ready to settle the score. You're sounding the alarm while I'm trying to remain in the calm before Storm. Oh, I don't wanna fight. I don't, 'cause I don't like the way it feels. Those cutting words that never heal behind the barricade.
Müşterimizin arabasını mat siyah kaplamışlardı. Biz arabayı satin siyah kapladık. Barış, mat siyah tarihte kaldı. Biz bu arabanın üstünü niye örtmedik?
Niye abi?
Çünkü araba aynı araba. Sadece biz daha profesyonel, daha detaylı bir şekilde yaptık. Bir de müşterimizin ağzından dinleyelim olmuş mu olmamış mı. Yaptığımız bazı detaylar var. Onları da şimdi göreceğiz. Dur. Şimdi müşterimiz Erdi Bey'le oğlu Yağız'ı davet ediyorum.
Erdi Bey'le.
Abi buyur. Abi hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Merhaba abi.
Kanalımıza da hoş geldiniz.
Teşekkürler, merhaba.
Yağız hoş geldin. Bu yaşta X'i mi var senin maşallah.
Aa, ben de diyorum plaka niye böyle YGZ? Ya senin plakanmış bu.
Evet, oğlumun plakası.
Yağız artık ileride baban arabayı satsa da bu plakayı verme ona, tamam mı? <laughs> Plakayı al.
Alacak mısın oğlum plakayı?
Abi memlekette 25'te bağlantı varsa ondan mı öyle?
Hanım Erzurumlu da. Hanım Erzurumlu. Gönlü olsun. <laughs>
Erdi abi araba zaten mat siyahtı. Neden satin siyah istedin?
Ya üzerinde çok çizikler vardı. Birkaç kez dağ bayıra gitmiştim. Bir de değişiklik iyidir diye düşündüm. Bir de sizin videoları izledim. Renkler çok hoştu, çok güzeldi. Eşim de kullanıyor.
Ha.
Onun için biz siyah taraftarıyız.
Tamam şimdi.
Siyahın her tonuna razıyız.
Tamam, çok dikkat almaz. Yani dikkat çekmeyecek.
Dikkat çekmesin diye, evet, dikkat çekmesin diye.
Evet. Evet.
Peki Erdi abi arabayı beğendin mi?
Araba efsane olmuş.
Gördüğüm, şimdiye kadar gördüğüm yapılmış X'lerin belki en iyisi olmuş. Allah kazadan beladan saklasın tabii.
Neydi?
He?
Gördüm ya az önce.
Hayır, eksik bir şey var mı? Eksik. Şunu yapmadınız.
Sonra film çekeceğiz dediniz. Sonra babamla anlaşma yaptık, saçımı açtım.
Eyvah eyvah.
Gel oğlum.
Gel.
Koş.
Gel gel. Aydınlatmalar çok güzel. Düşündüğüm gibi, istediğim gibi olmuş.
Aynen.
Scoop çok bir hava kattı.
Çok büyük hava katmış, evet abi. Ben de çok beğendim.
Arka kapak öyle. İç döşemelerde çok büyük sorunlarımız vardı. Onlar hallolmuş.
Bakalım mı onlarla birlikte İslam abi?
Tabii.
Gel böyle Barış.
İç döşemelerde nasıl sorunlar vardı abi?
Şimdi araçta biz pandeminin ilk zamanlarında dezenfektan ve alkol içki tarzı kolonya gibi şeyler kullandık. Onlar hep leke yapmıştı. Onlar tamamen temizlenmiş. Çok iyi. Aracın zaten rengi mattı, parlak siyah daha iyi olmuş. Daha satin siyah.
Satin daha bir güzel oldu değil mi?
Satin siyah. Daha olgun durmuş, daha güzel durmuş. Eşimle karar verdik zaten bu renge. Gayet güzel, gayet memnunuz.
Evet, yine bir müşterimiz mutlu olarak istediğini elde ederek Aksoy Tuning'den uğurladık. Aksoy Tuning'de kalın ama yapmanız gereken, sizden istediğim, lütfen şurada çan var. Hemen çanı işaretleyin. Sizden ricam lütfen kanala abone olun. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.
And deception, raising your weapon. Every word you speak dripping with venom. You're playing with fire, preparing for war. I'm ready to settle the score. You're sounding the alarm while I'm trying to remain in the calm before the storm.